Ich habe das denen beigebracht. Die haben selber.
Evinde.
Bak. Ha. Ha, Pınar. Gel. Gel. Pınar gel. Al. Fındık aslan.
Abi markete bakar mısın?
Bak oraya.
Abi, et paketi bırak.
Tamam. Gel. Bak amca seni çekiyor. Gel. Haydi sana bakkala bakalım. Hadi gel. Gel. Gel haydi. Gel. Gel Pınar. Gel bakayım. Pınar gel aşkım. Gel. Haydi gel aşkım gel. Emin hocam. Emin hocam servis yapmaya geldi sana Pınar.
Çok güzel ya.
Pınar'a fındık verir misin? Bak.
Pınar hoş gelmiş. Pınar hoş gelmiş. Oy oy oy. Bunun ballarını yesinler.
Pınar gel bakalım bu masada ikram var mı? Hem Osman amca ikram yapıyor mu? Osman amca. Bak Pınar senden bir şey istiyor.
Oo maşallah maşallah.
Pınar.
Maşallah maşallah. Nerede dedi?
Nerede buldunuz onu?
Nerede?
Buradaydı.
Duası
Haydi Pınar'ım gel.
Bir hafta oldu.
Gözlü kafasını bak gözlü. Karnı doymuş ha. Bu işler uğraşır mısın bu da?
Fındığın piyasası bu sene artar. Pınar gel. Gel al. Al fındığını. Gel, fındık bitecek. Pınar, fındık yok ya. Bir gün baktık bahçede bir karaca yavrusu ağlıyor. Gittik aldık onu ve yaklaşık 3 aydır biz eğitiyoruz onu. Bizden yatı kalkıyor. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Evcilleşti. Bayağı bir evcilleşti. Tabii ki buranın maskotu oldu. Çok güzel. Genel olarak sütten. Bu yaşa kadar sütten beslendi ama bundan sonra tabii ki kendisi kendi ihtiyacını görüyor. Gidiyor bahçede otluyor, geliyor. Gerekirse fındık yiyor. Aşırı bir fındık yiyor. Fındığa sempatisi var. Hayır, buradan dışarıya çıkmıyor ve az bir huylandığı zaman yerine geçiyor. Yerinde ve siniyor oraya aynı şey gibi, nasıl diyeyim, bu belgesellerdeki gibi siniyor. Kimseye de kendini belirtmiyor. Çıkıyor, başlıyor ağlamıyor. Sürekli ağlıyor yani. Ben olmaz zaman başlıyor ağlamıyor. İsmi Pınar. Vallahi Pınar öylesine geldi aklımıza ve Pınar koyduk ona ve güzel Pınar da çok iyidir. Yalnız kaldığı için bize bir arkadaş oldu. Biz de ona bir arkadaş olduk. Devam ediyoruz. Annesi yok. Annesi olsa zaten annesi alıp gidecek onu. Anne yok. Anneyi göremedik. Tabii ki görüştük. Bakıcı annelik verdiler bize. Şu anlık biz bakıyoruz ona. Ama ileride tabii ki doğa koruma gelip alır onu. Ya hayır, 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 hayır. Kesinlikle. Ya tabii ki müşterilere biraz daha servis açacak. Az daha büyüsün.
Yani karacamız çok güzel. Şaban Bey daha önce de burada çok güzel kedileri vardı. Sürekli böyle bir hayvan popülasyonuyla burada karşılaşıyoruz. Evet, bu akşamki sürprizimiz de güzel bir karaca. Ama çok güzel gerçekten. Onu izliyoruz sabahtan beri ailece. Kaçmıyor. İnsanlara çok yakın. Muhtemelen yani annesi kayboldu olabilir ya da insan ellediyse, biliyorsunuz bu hayvanları ellediğiniz zaman Anneleri artık bunları daha kabul etmiyor. Bölgemizde de bol bol var. Hatta fındık toplarken Ağustos ayı Trabzon'da fındık mevsimi. Fındık toplarken biz de bahçelerimizde görüyoruz bol bol. Böylesi yok tabii. Bu çok yaban bir hayvan. Ama böyle bir hayvanı ilk defa görüyorum yani diyebilirim.
Ben bu köydenim. İşte buraya ara sıra yemek yemeye geliyoruz. Ben bu köylü olduğum halde ilk kez karaca gördüm. Buranın baskısı oldu ama çok 10 numara 5 yıldız diyelim. Çok güzel bir şey. İnsandan kaçmıyor.